Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modern Evler serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Size daha önce yarasalarla ilgili bir sorunum olduğunu söylemiştim bildiğiniz gibi. Burada bir tane komut bloğumuz var. Böyle herhangi bir yarasa doğduğu zaman onu hemen öldürüyor. Sürekli çalışıyor. Bunu bir tane video izleyerek yapmak zorunda kaldım. Çünkü yarasalar gerçekten beni çok rahatsız ediyordu. Her neyse, en son gördüğünüz gibi bu evi yapmıştık. Diğerlerine göre bayağı büyük oldu. Bugün şu diğer arsalardan birine ev yapacağız. Sanırım buraya yapabilirim. Bugün biraz bahçeli bir ev yapmak istiyorum. O yüzden bahçesi büyük, evin kendisi biraz küçük olabilir ama nasıl olacağına bakalım. Şimdi videoya başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizin dış tabanını yaptım. Bu evi daha çok böyle bahçesiyle ilgilendiğim için böyle küçük gözüküyor ama böyle sağına soluna oturma yerleri falan yaparım. Gene buralar böyle boş gözükmez diye düşünüyorum. Ev biraz küçük oldu ama ben zaten ba- bugün bahçede bir şey yapmak istemişim. Daha çok bahçeye özen gösterdim. Bahçede biraz farklı oldu. Keşke şu zincirler şurayla birleşseydi. Çok gerçekçi gözükürdü. Benim bayağı hoşuma gitti. Oyuna zincir ekledikleri için böyle salıncak yapmak çok daha kolay olmuş. Benim bayağı hoşuma gitti. Ee, bu duvarı da daha gerçekçi göstermek için örümcek ağını kullanacağım. Örümcek ağını koyduğunuz yer böyle yükseliyor. Güzel bir duvar şekline bürünüyor. Ee, ve yağmurumuz da yağıyor tabii. Ama şimdi biraz dekorasyonla ilgilenme vakti. Birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizi bitirdik. Evin kendisi çok büyük olmasa da ben etrafını bayağı güzel yaptığımı düşünüyorum. Şöyle size hızlıca etrafını göstereyim.
Bence gayet güzel gözüküyor. Bir de şey yapmak istiyorum. Gece görmek istiyorum. Gece de gördüğünüz gibi bayağı güzel gözüküyor. Evet, doğan yarasalar hemen ölü-, ölüyor gördüğünüz gibi. Şimdi hemen gündüz yapalım tekrardan. Evet, öncelikle bu girişi biraz daha yukarı... Aman şu an uğraşamayacağım. Ee, buradan giriyoruz. Gördüğünüz gibi kocaman bir bahçe bizi karşılıyor. Sanki parkta gibiyiz valla. Burada küçük bir çocuk havuzu. Çok fazla derin değil. Hemen yanında da bir tane olimpik havuz var. Burada e, her zaman görmüşsünüz böyle bir çıkıntısı olur bazen bu tür, e, bu tarz yerlerin. Yani bazı olimpik havuzlarda hani böyle merdiven falan olur ama ben merdiveni yapmak istemedim. Bence böyle de gayet güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi burada biraz havlularımız var. E, her iki tarafta da şezlonglarımız var. Böyle farklı desenli şemsiyeler denedim. Burada gördüğünüz gibi hem korkaklar için hem de cesurlar için bir tane rampalarımız var. Hemen bunlardan bir atlayalım. Evet, bu gayet normal olan. Buradan da bayağı yukarıdan atlıyorsunuz. Evet, havuz kısmı böyle. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi girişimiz var. Buradan girdiğimiz zaman şöyle gidiyoruz. Burada bir tane salıncağımız var. Salıncak. Bir tane kaydırağımız var gördüğünüz gibi. Ee, şuradaki şeyler korkuluk, hani insanlar düşmesin diye korkuluğumuz var. Buradan çıkıyoruz. Buradan bir tane vagon alıyoruz. Vagonumuza da biniyoruz, hemen gidiyoruz. Bence bu bayağı güzel oldu. Benim bayağı hoşuma gidiyor. Hani böyle gerçekten kaydırakmış gibi hissettiriyor yani. Ondan sonra burada bir tane tahterevalli var. Tahterevalli çok gerçekçi olmadı. Ben bunları mavi yapmıştım. Dışarıda çok fazla durdukları zaman turuncu mu oluyor bunlar? Evet, turuncu oluyorlar. Şey hani genelde dışarıda gördüklerimiz böyle mavi falan olur yani, ona benzetmeye çalışmıştım ama turuncu da olur her neyse. Hani ağırlığın büyük kısmı burada, diğer taraf yukarıda şeklinde yaptım. Burada gördüğünüz gibi güzel bir salıncağımız var. Salıncak çok gerçekçi oldu bence. Böyle ileriye geri çok güzel. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi küçük bir kum alanı yaptık. Hani kumla oynamak isteyen çocuklar falan olursa diye. Burada küçük bir kumdan kalemiz var. Bence küçücük bir alan olmasına rağmen güzel yaptığımı düşünüyorum.
Ondan sonra şurada da banklarımız var. Hani çocuklarını bekleyen aileler. Ya burası böyle kocaman insanların gelmesi için bir ev. Hani burada tek kişi yaşamaz. Burada böyle bir sürü insan yaşayabilir. Ve bu alanda bir sürü insan kullanabilir. Burada banklarımız var. Arka tarafta gördüğünüz gibi şöyle güzel çiçeklerimiz var. Ondan sonra buradan geçince burada bir tane böyle korkuluğumuz var. Hani insanlar masalarda yemek yerken karga falan gelmesin diye onları korkutmak için korkuluğumuz var. Burada oturma yerlerimiz var gördüğünüz gibi. Evden çıkarken de böyle küçük bir patikamız var gördüğünüz gibi. Her neyse, evimizin içine giriyoruz. Ee, bu masa şeklini şuradan aldım arkadaşlar. Bir tane sunucuda oynuyordum. Böyle bir masa şekli gördüm. Rengi farklıydı. Dedim güzelmiş. Hem normal blok katında hem kullanışlı. Bunu yapayım dedim bu sefer. Etrafta gördüğünüz gibi bol bol aydınlatmamız var. Burada televizyonumuz, burada oturma yerlerimiz. Burada kitap okuma yeri, onun dışında işte buradaki şeyler falan. Burada hatta müzik dinlemek için de bir alanınız var gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada mutfağımız var. İşte kahve makinesi, dolapları, fırını falan. Burada bir tane sünger koydum musluğun yanına. Bence çok gerçekçi oldu. Burada halımız. Burada da oturma yerlerimiz var. Bir üst kata çıktığımız zaman burada küçük bir yatak odası var. Burada yataklarımız, burada dolabımız. Etrafta bol bol böyle insanları uyaran, böyle sevmesini sağlayan falan güzel tablolarımız var. Sonra hemen burada bir tane tuvaletimiz var. Tuvalette gördüğünüz gibi bu sefer kağıt kullandım. Çünkü kağıt olmadan neye silecekler? Burada da şunları kullandım. Hani insanlar bizi görmesin diye. Burada tuvaletimiz, burada banyomuz, burada işte çamaşır makinemiz falan. Burada da güzel bir tablomuz var. En üst kat bayağı çılgın. Burası çıldırma odası arkadaşlar. Burası, burada dans edebiliyorsunuz. Işıkları istediğiniz zaman kapatıp açabiliyorsunuz. Ee, ben bilerek şey yapmadım. Etrafa ışık koymadım. Hani isteyen açsın, isteyen kapasın. Yorulan olursa bu koltuklara otursun. Hatta burada müzik din, şurada müzik dinlemek dışında kendi müziğinizi bile yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Etrafta da böyle çıldırmalık şeyler var gördüğünüz gibi, tablolar. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir ev yaptık. Bence evde, bahçesi de gayet büyük ve güzel oldu. Özellikle evin en üst katı çok güzel olduğunu düşünüyorum. Evi biraz daha uzun yapmayı düşünüyordum da iyi ki de bu kadar yapmışım. Çünkü hani benim aklıma mutfak, tuvalet ve yatak odası dışında başka hiçbir şey gelmiyor yapacak.
Ee, o en son yaptığım dans etme katı da sonra da aklıma gelmişti. Ama böyle bir ev yaptık gördüğünüz gibi. Bence gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi böyle güzel bir ev yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.